Selam canlarım, yaklaşık 2-3 aydır teori videosu atmıyordum. Hatta dublaj videolarını bile bayağı azalttım. Ya bayağı azalttım demeyelim ama multiverse hiç atmıyorum. Siz multiverse istiyor musunuz? Yani onu da merak ediyorum. Yazan arkadaşlar var ama multiverse Doom Studio o kadar karışık yapıyor ki multiverse'ü. Çok hızlı gidiyor olay. Adam yani Titan kameramanı oradan vururken Speakerman bir şey yapıyor. İşte oradan Matkap adam bir şey yapıyor. Çok hızlı geldiği için yani diyaloglar yetişmiyor. Hani biraz böyle sakin geçse olaylar çok güzel dublaj çıkar ama o kadar yani karambolden başka bir şey olmadığı için o yüzden multiverse yapmıyorum. Neden multiverse yapmıyorsunuz diye soruyorsanız. Şimdi teoriye geçelim. Teoride bayağıdır yapmıyorduk. Devuk kardeşimiz bize iki tane fotoğraf paylaştı. Fotoğraflar Instagram adresinde paylaştı ve bu leaklerden bir tanesinde G-Man'i görüyoruz. G-Man Secret Kept Hidden diyor. Yani sırlar kalmaya devam edecek gibi bir şey. Bu tabi bizim bunu neden söylüyordu? Bu konteyner vardı ya bizim bölümlerde. Hatta konteynerden önce şunu anlatıyorum. 67. bölümde şöyle bir tane shorts videosu atmıştım. Bak kanka şimdi. Bildiğiniz üzere 67. bölüm part 1'de bizi en çok şaşırtan Titanların gelmesi gibi gözükse de benim daha fazla dikkatimi çeken bu tuvaletlerin kapısındaki yazı oldu. Nedeni ise dikkatli bakarsanız kapı üzerinde DNA sarmalı var ve altındaki yazıda ise lockdown yazıyor. Yani karantina. G-Man bildiği... Evet kankalar, şimdi buradaki bu kapıda ben hani üzerinde DNA sarmalı falan vardı ya, zaten bütün olay da şu an 67. bölümden başladı. 70 kaça geldik? 73 74'e gireceğiz. Yani 3 6 7 bölümdür. 7 bölümdür. Hatta patlarla falan 10 bölüme falan geçmiştir yani. 10 bölümdür yaklaşık biz bu olayın içinde, oradaki o ambarın içinde geçiyor yani olay. Çünkü bütün hazine orada yatıyor aslında. Ve biz birkaç bölümdür de zaten konteyneri kaçırmak istediklerini görüyoruz. Orada G-Man işte ekibi falan. Bu konteynerin içinde ben ne olduğunu düşünüyorum biliyor musunuz? Bir virüs, özel böyle bir şey geliştiriyorlar. Bunun içinde ben böyle bir evrak falan düşünmüyorum zaten. Bunun içinde kankalar bir şey geliştiriyorlar. Böyle bir canlı bir organizma gibi düşünün yani. Bu virüs olabilir, bir adam olabilir. Çalıştıkları bir şey var. Bunu kaçırmaya çalışıyorlar. Benim düşüncem. Ya benim kaç bölümdür çekiyoruz bu Skibidi Tuvalet'i. Benim içime gelen bu. Tabi Defuk bizi şaşırtmasını da sevdiği için çok alakasız bir şey de olabilir ama benim içime gelen bu. Çünkü en son bölümde seyrettiğimiz zaman Kameraman Woman odaya girmişti ya.
Ne oluyor burada?
Bu odaya girdiği zaman Kameraman Woman'a ateş etmeye başlamışlardı.
Bu kapı kilitli.
Yani orada biz insan ırkını görmüştük. Yani bu insan ırkı yaklaşık 80-90 bölümdür. Neredeydi? Bence bunlar da tuvalete dönüşmemek için saklanıyorlardı. Bir araya geliyorlardı. Bir formülü var. Belki de o konteynerin içinde kankalar bu virüsten kurtulmasını sağlayacak böyle bir panzehir gibi bir şey var, tamam mı? Bunu belki de ele geçirmeye çalışıyorlar. Onlar da onu korumaya çalışıyorlar. Belki de onun içinde böyle bir şey vardır. Yani şu an bu insanlar da Kameraman Woman'la bir araya geldiler ve Plunger da tabii ölmüştü. Belki Plunger'ın olduğunda da haberi yoktur ama Plunger'ın onlara emanet ettiği farklı bir şey olabilir. Belki onunla Bu saatten sonra belki birkaç bölüm sonra bilmiyorum. Belki sonra bu tuvaletleri biz herhangi bir panzehirle tuvalet halinden belki bir çevirme gibi bir şey olabilir. Yani bilmiyorum yani bir panzehir falan geliştirilip belki de onlar artık insan hallerine geri dönecekler. Ama belki çok sonra olabilir, bilmiyorum. Bakacağız kardeşimiz ne yapacak. Sizden dostlar güzel bir like bekliyorum. Sizin de teorilerinizi yazarsanız okuyorum. Bana söylemek istediğiniz bir şey varsa lütfen onu da yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.